Boyu 1.50. Gelmiş bana diyor ki sen daha benim sinirimi görmedin. Ben seni görmüyorum.
Ashley! Look at me!
Bu benim için çocuk oyuncağı.
Ashley! Look at me! Ashley! Look at me!
Om sigara paketlerinin üstünde sigara öldürür yazıyor. Vodka da sağlığa çok zararlı. Ama onun üstünde böyle şey yazmıyor.
Oğlum onun üstünde niye sigara öldürür yazsın?
Alo.
Evinin içindeyim.
Ne yapayım? Efendim?
Neden yüzümü kapattın? Evinin içindeyim dedim sana.
Evimdeysen gel de konuşalım abi, ne yapıyorsun?
Dolabında saklanıyorum.
Oo, çirkinsin demek. Sorun yok.
Hayır, ne alaka, çirkin değilim tabii.
Hey, sorun yok, kuzenim de çirkin.
Çirkin değilim. Her saklanan çirkin mi sence?
Bekle, cidden dolabında mısın? Sen de kimsin?
Gel de bul beni.
Neredesin?
Tövbe estağfurullah abicim, saf mısın? Dolabındayım dedim ya sana.
Doğru.
Bir şey yapmayacağım.
Ah, selamlar. Biri bana elleri niye Godzilla gibi demiş. Pardon, benim ellerimin nesi Godzilla? Benim ellerim gayet narin ve tatlı.
Yani insanları dış görünüşüyle yargılamayayım diyorum da gece güneş gözlüğü mü takılır geri zekalı orospu? Yani bunu da bana söyletiyorsun ya.
В лес приходит сказка, снег как чистый лист. Разноцветных красках.
Karşı takım.
Bu savaşı kazanmaya and içtim.
Gerçek güç büyük sorumluluk ister.
Takım arkadaşlarını koru.
Bizim takım. Abdülrezzak beni korumazsan sil oyunu, aç köpek.
Bağırma lan milletin içinde.
Sen korkma, ben Suriye oyun çok güzel biliyorum. Hangi tuşla ulti atıyoruz?
Hele günaydın.
Ejderhası var benim ejderham mı var? Senin ejderhan mı var? Onun ejderhası var, bunun ejderhası var, benim ejderham yok ki.
Bak buna bir çözüm bulmamız lazım artık, anladın mı? Anladım, çözelim tamam. Güzel güzel paylaşacağız aramızda. E tamam o zaman büyük adayı bize ver. Oğlum onu değil, yemek paylaşacağız. Bak cacık. He caciki bizimki. Tamam cacığı size yazdım ama bak yoğurt bizim, tamam mı? Yoğurt bizimki. Ay senin. O zaman bak çiğ köfteli sarmayı alıyorum. Onun adı dolma ki, bu da çiğ köfte ki. Ne yiyor ki sen? Baklava ki. E baklava ki bizimki. Bir şartla veririm. Neymiş? Yanında Nihat Doğan'ı da alacaksın. Ha yok, baklava ki sizin. Heh tamam iyi anlaştık o zaman. Anlaştık. Lakin bunlar da bizimki. Ramen ki, sushi ki. Hayda bu size de sardı ha. Nani? O zaman ben de Barış Manço'ya. Lan saçmalama, getir Barış Manço'yu. Hayır Kara Sevda. Gel lan buraya, kaçma buraya.
Oyun oynarım. Matmat oyuncaklarım, hayal kurarım. Olur arkadaşlarım, soru sorarım. Hemen cevap ararım. Macerama katılın, sizlerle tanışalım. Benim adım Yade, Yade, Yade. Gezerim hep Matile, Matile, Matile.
Bira ister misin kanka?
Ace o daha 4 yaşında.
Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum.
Do you like the snow? No. Why not? Can you say snow?
I try to get the waiter's attention by blinking in Morse code.
Why are you blinking so much?
I've got something in my eye.
Here, let me get it out.
No, thank you. I don't want to die. Bonjour, sir was blinking at me. Is this because your date is a freak? No. Very good then. Bon appetit.
Herkesin zevkine göre Facebook'ta.
Yakışıklı Erkan, karizmatik Serkan, canlar yakan, sempatik Ercan, çılgın Ayhan, yüzüne hayran.
Çocuklar bugün sınav olacağız.
Ne sınavı? Hocam Allah'tan başka kimsenin sınavına girmem ben.
Alın çocuklar, sınav süreniz başladı.
Bu ne böyle köpeğin önüne ekmek atar gibi kitap atıyor.
Bilmediğim yerden geldi ya.
Oğlum burada 2 artı 2 diyor lan, kaç ediyor?
Oğlum cidden orada mı tıkandın gerizekalı? Cevap 5.
Çok doğru. 5 yazdım. Oğlum Amerika'nın başkenti diyor.
Türkiye.
Ankara mıydı lan?
Ankara'sı lan. Türkiye.
Dünyada kaç tane ülke var? 31.
Ne 31 lan? Türkiye.
Ananın.
Hi there, I'm Picky Piggy. Let's eat. Roast beef? Delicious. Grilled chicken? Down the hatch. Seared elephant? Yum! Played unicorn? Mmm. Still hungry. Hey, what do you say you and I be friends?
You like broccoli?
Yes, I do. Yes, I do. Do you like ice cream? Yes, I do. Yes, I do. Do you like broccoli ice cream?
What the f?
Hi, I'm Crafty Corn. Can you help me with my painting? Pass me the blue, please. Thanks. Now, can you give me some red? More red, please. Out? But we can't be out. You're hiding more red from me. I know you are. Give it here! Ah, now that's much better.
Fetch! Go! Go! As far as you can! Why are you just standing there?